Kimse gelmiyor, gelmiyor. Şimdi bu iş oldu ha, oldu ha. İki kızım şurada var, gelemiyorlar.
Heh.
İki tane oğlum aşağıda var. Bir de burada var. Bir de Habestan'da oturuyor. Gelemiyorlar. Ama bir oğlum geliyor, o benim torunum yanıma geliyor, o bana bakıyor.
Hele soralım amca.
Ben gece kalkıyorum, abdest alıyorum, namaz kılıyorum, Allah'a çağırıyorum. Ben yaşım bu kadar değil. İşte böyle yaptılar, büyük yaptılar.
Normal kaç yaşındasın?
Normal, valla ben bilmiyorum.
altı yaş.
Oğulları var seksen yaşında
yirmi
Ben, beni ha
şeyde.
altı yaş.
böyle tutuyorlar, ha böyle de akşama akşam beni böyle gezdiriyorlar.
Büyükler yazdırmaz yani.
O gidiyor, bir şey getiriyor, o getiriyor, o getiriyor, onu getiriyor, onu getiriyorlar. Ee, dört oğlum var şimdi var. Beş tane oğlum vardı. İkisi öldü, üç kaldı. İki de kızım var.
Heh. He.
O zaman.
Bugüne kadar ne yedin, ne içtin, katığıyla mı büyüdün?
Katı da doluydu, davar da doluydu. Bizim ta e, tarla he?
Şimdi yediğin ne? Şimdi yediğin ne?
Ne olursa onu yiyor.
Öyle mi?
He, ne olursa yapıyorum, yiyorum. Ben hastayım ya, ben hasta olmasam ben nasıl olacağım? Ben Amsterdam'a gittim, Amsterdam'da da ameliyat oldum.
Yemekleri kendin mi yapıyorsun teyze?
Tışivi tışivi خبخاتaki.
Hı?
Tışivi خبخاتaki.
Are.
He he. Ya kendi yapıyormuş.
Kendi yapıyor. He.
Kendi ya, ben kendi işimi, meşimi hepsi ben yapıyorum.
He.
Sen Allah'a çağırırsa, Allah ne verirse Allah sana verir.
Allah'ın var diyor.
Hoş gelmişsin. Olsun yavrum.
Bak geldik. Ben kaymakam, belediye başkanı, ondan sonra jandarma komutanı, emniyet müdürü. Anneler gününü kutlamaya geldik seni.
Sağ ol, sizinki de kutlu olsun. He.
Bizden bir isteğin var mı? İsteğin var mı bizden?
İşim var hep. Şimdi nasıl diye. Hep kurban olam sana ha.
Bakalım. Tamam, sağ ol sen.
Artık düştüm, kiraya çıkmıyorum, canım gidiyor. Sen, sen, sen sonra önce Allah sonra size güveniyor.
Tamam. Tamam, biz de size güveniyoruz.
Ne?
Tamam, sağ olun. Peki teyze, ellerinden öpüyoruz.
Ne?
Ellerinden öperiz.
Ne? Ne korkma.
Tamam mı? Allah sağlık versin.
Amin. Güle güle. Uğur olsun size.
Hayırlı günler.
Allah size can sağlığı versin.
Sağ.
He, size de her gün bu günlere çağ çocuğun
Allah sizden razı olsun.
Amin.